Moğollar çok hareketli, çok esnek, hem silahları bakımından hem de giysileri bakımından. Ve bu onlara inanılmaz bir avantaj sağlıyor. Mesela yürüyen çalı diye bir taktiği var Cengiz Han'ın. Çok enteresan. Şimdi büyük bir ordu düşünün. Bu orduyu çeviriyor. Onlu sistemi kullanıyor zaten ordusunda. Tümen 10 bin kişi, 1000 kişi, 100 kişi ve 10 kişilik küçük birimler. Ordusunu 10 kişilik küçük birimlere ayırıyor. Birbirinden bağımsız ve orduyu çepeçevre sarıyor. Ve bu onar kişilik birimler düşmana saldırıyor ve geri çekiliyor. Bunun adı yürüyen çalılar. Şimdi düşman öyle bir serseme dönüyor ki bunlar nereden geldi? Şimdi karşınızda bir ordu olur, görürsünüz değil mi? Ama Cengiz Han öyle yapmıyor. Yani o anki duruma göre o askeri dehasını öyle bir kullanıyor ki yeni bir şey yaratıyor. Yürüyen çalı diye böyle bir taktik yaratmış. Geri çekiliyorlar ve tekrar.